Fun TV'de bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımda NotBerryRoblox var ve ne oynuyoruz?
Natural Disaster çok heyecanlı. Sonunda düzgün <laughs> söyleyebildim.
<laughs>
Arkadaşlar size saat 6'dan beri bir bu oyunu oynayamadık.
Evet. Yalnız yukarı çıksak mı?
Arkadaş sağ olsun.
Ben vallahi direkt yukarı çıkıyorum. Sen neredesin?
Ya annem beni gebertmezse adım İpek değil yani. Yani arkadaşlar benim normalde şu an oturup ders çalışmak yerine annemden 20 dakika izin istedim, 1 saat oldu. Neyse. <sighs> Hadi bakalım.
Bence şey gelecek, yangın. Lan!
Asit yağmur geldi. Allah kahretmeli.
Neredeyim?
Öldüm.
Ölmedim. Ölmeyi de düşünmüyorum. Ben vallahi ah!
Öldüm.
Ben burada vallahi rahatım dedim. Canım gidiyor oğlum.
What you looking?
Saklanacak yer yok. Şurası güzel.
Aynen sakınca ya. Ya aynen çok mantıklı.
Vallahi ben burada iyiyim. Arkadaşlar yeni avatarım nasıl, güzel mi? Beğendiniz mi?
Bence çok da, yani Megan'a göre 1000 kat daha iyi.
Vallahi şu an gelmiyor.
Ne?
Acayip rahatım.
Ama
Ne?
önce Wednesday'di, sonra böyle yeni bir şey. Şimdi böyle böyle daha güzel olmuş. Böyle daha sade. Zaten sen ben de yakında kendi merch'ını da çıkarırsın kanalı için.
Ne diyorsun? Sesin şey oldu. Garip bir şey çıkıyor.
Diyorum ki yakında kanal için kendi tişörtünü yaparsın. Kendi tişörtünü yaptıktan sonra da onları giyersin kanalın için.
Zaten düşünüyordum. Bugün onu düşündüm. Ama onu nasıl yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok.
Oha.
Arkadaşlar daha demin video bitti. Tekrar şey yapıyorum. Birbirine ekleyeceğim. Nedeni güncelleme şey geldi. <laughs> Ekrana. Her neyse. Neredesin? Ha, şuradasın.
Burada
Gördüm gördüm. Lan o ne? He, Luna Park'mış.
benim avatarımı
Yokkuşağı right. Hadi bakalım.
aa, çok Tatlı ama içine binsek.
Gel gel şeye binelim. Şeye binelim. Zımbırtıya.
Aynen, buna binmek istiyorum ben de, gel. Çabuk ol, birlikte binelim.
3 ve şu yeşil, şu yeşile. Bin bin. Binemedim. Allah, bindim bindim, gel gel. Aferin. Ah, gidiyoruz.
<laughs>
Niye garip oturuyoruz? Onu çok merak ediyorum. Ana. Ana. İnemeyiz ki aşağıya.
Aynen.
Kaldık burada. <laughs> Kaldık burada.
Yok be, hareket ediyor bu.
Hayır. Aşağı inemeyiz. Yani bir kere girerse buraya ölürüz inene kadar. Ya da işte bu yağmur, kar yağmuru mu ne? Götürür bizi.
Evet.
Şey götürecek. Öleceğiz. Kopacağız şeyden. Ya da tekerlek yuvarlan. Aa, kaldık. Heh, dönüyoruz. Bence burası iyi.
Biz kalmadık ki, gidiyoruz. Ya yanlar falan gidiyor.
Biz bence böyle dönelim.
Ben başladım. Ya ana kızım giderse biz direkt
Aa! <laughs>
<laughs>
Daha demin ne oldu öyle?
Bu nasıl bir zıplayış?
Lan zıplayamıyorum ha. Yukarı gelsene. Maşallah bana. Maşallah 202 kere kazanmışım. Ama siz görmüyorsunuz.
He.
Şöyle göstereyim. Sen kaç kere kazandın?
Maşallah. Vallahi hiç sanmıyorum ki ne oynamadım. 3 tur sonra. Ay çok güzel. Just 8 Robux. Pick up your own green balloon of your own. An apple a day saves the day.
Bir dakika, ne? 80 Robux mu ve sadece bir tane mi veriyor?
Evet. Çok saçma. Hadi balonu anladım da bu ne?
Evet, ne işe yarar abicim o?
Ne alaka? An apple saves the day. Saves the day. Red apples last forever. Click now, nom nom nom, just 80 Robux. Çok saçma değil mi?
Evet. Mükemmel İngilizcenle.
Just 80 Robux. Ay teşekkür ederim. Evet.
Güvenlik saniyesi.
Evet, safety second. Safety second.
Ana, gel gel şeye tırmanalım. Tırmanalım mı? Lan. Kırmızı elmaya az daha alıyordum. Nasıl alıyordum onu anlamadım. Tıklamadım etmedim.
Hop. Ben yukarı çıkacağım. Çıkamayacağım. Gel şuraya, gel şuraya gidelim.
Tamam.
<gasps> Deprem!
Niye?
Yok deprem yok, şey aracı kullanıyorlar. Ama deprem olacak bence.
Bence de içimden bir şey söylüyorsam burada kalırım. Ay bunlar nasıl çıktı?
Deprem olmayacak. Hava karardı. Şey olacak. Kum şeyi.
Yağmur.
Asit yağmuru kum Aha asit yağmuru.
Aa ben çıktım buraya.
Ne yapıyorsun orada çocuğum?
Burada iyiyiz gel. Burası güvende. Ya burası da yeşilimsi olmaya başladı. Farkında mısın üst sayfanın?
Gel şuraya yapışak.
Lan orada çöker. Grilerin üstünde kal.
Niye?
Çünkü bunlar çöker. Çok fazla çürürlerse asit yağmurda çöker. Bak şu siyah çöker mesela. Çökecek birazdan.
Hayır, greenlerin üstünde dur dedin. Greenlerin niye, yeşillerin niye üstünde duralım?
Çünkü üstüne çökme ihtimali var ve griler taze olduğu için en azından çökme ihtimali daha düşük.
Hayır, sen gri demiyorsun. Green dedin. Yeşil, green. İngilizce.
Gri, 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 gri.
Tamam. Şu an benim hiç canım gitmedi.
Çürüyorlar. Bak siyaha dönüyor. O yüzden olabildiğince böyle dur.
Yalnız bize doğru geliyor, haberin olsun.
Ya biz nereye geçeceğiz?
Şu karşıya koşacağız. <gasps> Geldi. Buradan vuruyor bize. Vuruyor vuruyor. Vuruyor karşıya. Ben karşıya gittim. Canım gidiyor çok kötü.
Tam burası iyi. Ya bu çökecek birazdan, haberin olsun o siyah. Vallahi çöküyor, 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 çöküyor. Çık buradan. Çık.
Aa!
Oha! Çöküyor. Alta in, alta, alta.
Aa bitti. Bitti.
Yuhu, kazandık.
Dur, canımı tazeleyeceğim. Boşluğa atlayacağım hemen. Gitti.
Aa, benim
Şey yapma sakın, atlama şimdi. Şey gelecek. Atlarsan giremezsin. Ben tam zamanında atladığım için.
Modest Headquarters. Headquarters neydi ya?
Genel merkezi. Ben de Türkçe. Aa çok güzel. Çok güzel. Aa şeye bak, hareket ediyor. Şelale.
Ne?
Görmüyor musun?
Ay çok güzel.
Ya yine mi asit yağmuru?
Evet görüyorum.
Yok, şey geliyor, fırtına. Aa şey gelecek, dur dışarıda kal. Hortum hortum. Bence ya da şey gelebilir. Kum muydu bir şey var ya. Bir şey yok, kum şey geliyor. Yok yok, şey geliyor. Dönen şey neydi adı?
Hortum.
He evet, o gelecek bence.
Da bu biraz kum fırtınasını andırdı bence. İçeride kalmamız daha mantıklı değil mi?
Ateş.
Bak.
Aa, kar fırtınası.
Yalnız benim can gitti biraz. Ben bir yere yapıştım. Yanıma gel istiyorsan. Burası iyi, almıyor. Yani az alıyor. Ara sıra alıyor, ara sıra almıyor. Neredesin sen?
Bir yer buldum ama yine yağmur oldu.
Ben burada iyiyim.
Ha, burası iyi. Burada oldum ya.
Aa dur, şunun altına girebilirim. Vallahi bir şey de şunun altına girdim. Çok zekiyim.
Bak buraya. Ay geldi, tamam, burada iyi. Yağmur yok. Aa bu ne? Tövbe estağfurullah. Hii! Sıkıştım.
Ben bir tane cam parçası gibi bir şey var.
Şöyle.
Onun altına girdim. Ve beni şu an cama doğru itiyor. Yardım et. Yardım et. Eziliyorum.
Ben
Preslendim. Yardım et. Pres.
ben
Kaldım ben burada nasıl?
evet.
Lan sıkıştım. Heh, çıktım. Çıkmayacağım ya da. Burası iyi.
Arkadaşlar bir saniye, ben hemen geliyorum.
Yalnız bu cam beni şey yaparsa ben uçacağım.
Ama
Niye bitmiyor bu tur ya? Ah. Hele şükür ya. Hele şükür. Ay. Hele şükür bitti. Öfkeli istasyon.
arkadaşlar geliyorum.
Arkadaşlar başladık. Şu an şeydeyiz. Çabuk gel Notberry Roblox. Çabuk gel. Bunu hatırladın mı? Çabuk gel. Notberry Roblox. Alo. Neyse. Notberry Roblox.
Geliyorum.
Neyse.
Aa, yangın varmış. Görmedim.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben bekledim, şansıma ölmüyorum şu an. Çok mutluyum.
Baksana, hatırladın mı şu şeyi hatırladın mı Roblox şeyini?
En köşeye geçiyorum.
Hani videodan önce sen oraya çıkmıştın da uçmuştun ya.
Aa, evet.
O anı koyacağım. O anı videoya koyacağım. Ama doğru sildim.
Silinenlerden şey yap.
Çöp kutusundan da sildim. Aa, araba, dur, arabaya binmek istiyorum. Bu arada son 2 dakikamız kaldı.
Siz Nike devam edin, benim
Ne?
kapatmam lazım Nike.
Gel gel beraber kapatalım. Ben de kapatacağım şimdi. Gel yanıma gel. Şu şeyi bitirelim, yangın.
Ben öldüm aşk.
Dur yanına geliyorum, bekle. Ben de intihar ettim buradan. Hadi bakalım. Geldim.
Ne biçim intihar mı dedi?
Neredesin?
Buradayım.
Ya 5 saniye daha dayansaymışsın. Gel hadi bitiriyoruz ki. Allah, aşağı uçtum. Yukarı çık. Heh, gel yanıma. Lan durmuyor, karakter durmuyor. Heh, gel. Ya içime girme. Heh. Dur orada dur. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir de adam kameraya girmezse iyi olacak. Notberry Roblox'un kanalına abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Siz Cansu lütfen abone olun. Sizi çok seviyorum. Bye.
Bye.